Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok'ta takipçi hilesi yapacağız. %100 gerçek arkadaşlar. Bakın %100 gerçek. Yani öyle Google'a falan girmek yok. Direkt TikTok'tan şipşap diye hallediyorsunuz. İlk önce giriyoruz TikTok'a. Evet, girdik. Bir dakika. Şu hesaba giriş yapacağım. Hatta bu hesapta kalsın ya direkt. Bir dakika. Ben hangi hesabı gireceğime bir karar vereyim, geliyorum. Bu hesabıma karar verdim. Videolarıma bakmayın rica etsem. Bu arada beni de takip etmeyi unutmayın. Lütfen. Hemen neyse takipçi hilemize geçelim. İlk öncelikle benim 124 takipçim var şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çoğaltacağız. Bir dakika. Şimdi size bir hesap vereceğim. Adı şu şekilde. Hemen vereyim size. Şöyle arkadaşlar. Vodo böyle bir isim. Giriyorsunuz. Açılınca geliyorum. Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar bu Vodo alttaki hazine şeyli <clears throat> hazine işte resimli. Onun canlı bazen canlı açıyor. Onu da takip edin. Bazen canlı açıyor. Canlısına gireceksiniz. Zaten yani ben hiçbir gün canlı açmadığını görmedim. Sürekli canlıda. Bazen açmıyor.
Ben de öyle olunca hiç kıskanmıyorum biliyor musun?
Böyle böyle şeylere giriyorsunuz arkadaşlar.
Ya niye kıskanmamamız lazım?
Buraya şey yazıyorsunuz. Selam.
Kesinlikle abi. Ben zaten onu diyorum.
Selam da yazabilirsiniz. Al da.
Ben de ekranları
Ay dur. Bir dakika. Pardon, çok pardon.
da alıyorsun Yılmaz.
Al da yazabilirsiniz.
Yayına en başından izleyenler kanalda en azından 30-35 kişi yükselmiş.
Şöyle sürekli üst üste hiç durmadan al yazacaksınız.
Yani İsa'nın küsuratı bilmiyordum abi ama bir küsuratın arttı.
Üst üste bakın hiç durmadan.
Nazmi'yi alıyorsun, Nazmi'den 10 kişi alıyorsun.
Benim şu anda telefonum biraz kasıyor.
742, 745 oldu. Bak ekranınızı aldınız uçuyor arkadaşlar. Nazmi'yi alıyorsunuz. Nazmi'den 10 kişi alıyorsunuz. Geri geliyorsunuz.
Görüyor musunuz?
Nazmi kendini kombolarla gösteriyor. Nazmi'yi yakala kaçırma. Duayı yakala kaçırma.
Böyle bir yarım saat bir saat böyle al selam falan yazıyorsunuz.
Nazmi'yi yakala kaçırma. Bak geldi. Ayhan gelmiş.
Şimdi al selam falan yazacağım.
745, 746.
Bir yarım saat bir saat sonra geleceğim.
Gösteren başka yayıncılar olmaz arkadaşlar. 747.
Arkadaşlar az önceki canlıyı kapattı ve ben de size başka bir isim vereceğim. Takipçi Online 2. Hemen gönderiyoruz. Evet, şu anda canlı da. Bu da her gün canlı da.
Şimdi buna da selam yazabilirsiniz, al yazabilirsiniz. Hiç fark etmiyor.
Burada unutmayalım arkadaşlar.
Yani bilmiyorum. Yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Ben de biraz al, selam falan yazıp geliyorum.
Açarım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika ya. Ben size bir şey söylemeyi unuttum canlıdayken. Neyse, bunu söyleyecektim canlıdayken. Şimdi arkadaşlar bu şey çok güzel bir şey. Yani böyle burada başlatma tuşuna basınca sürekli kendiliğinden basıyor. Ve canlıya falan beğeni gönderebiliyorsunuz. Böyle bunun ismini istiyorsanız bu uygulamanın yine yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi bakalım ben sadece 5 dakika yaptım. Yani böyle sizi bekletmemek için 1 saat 2 saat yapmadım. Şimdi bakalım 4 takipçi gelmiş arkadaşlar. Bakın 4, artık 127 takipçim var. Gördünüz mü? Bak 4 takipçi birden gelmiş. Yani benim dün takipçim 8'di arkadaşlar. Bugüne kadar 127 oldu. Yani size de tavsiye ediyorum. %100 işe yarıyor. 5 dakikada hemen şip şap diye çözüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şip şap. Bitti. Neyse hadi öpüyorum sizi. Bay bay.